Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere göz nasıl çizilir onu göstereceğim. Ben e, göz çizerken şöyle altı B bir kalem ve bir tane silgi kullanacağım. Önce kalemi hiç bastırmadan, yani çok az bastıraraktan bir tane dikdörtgen yapıyoruz. Şöyle. Dikdört, dikdörtgeni, dikdörtgeni yaptıktan sonra E, göz kararı bir şekilde ortasında yine çok gözükmeyecek bir çizgi ve yine yan tarafından gözükmeyecek bir çizgi atıyoruz. Ardından şu e, bu alt bu yatay çizginin hemen köşesine şöyle bir tane yine gözükmeyecek kadar küçük bir yuvarlak yapıyoruz. Sonrasında e, şu şekilde şey, bu çizdiğimiz taslağı hizalayaraktan şu şekilde bir tane gözün ana hattını çıkarıyoruz. Şöyle. Çıkardıktan sonra biraz şu e, göz kapağı gibi detayları yapıyoruz. Şöyle. Yaptıktan sonra göz bebeğine geçiyoruz. Göz bebeği için ben önce yine gözükmeyecek bir daire çiziyorum. Ardından e, biraz daha hiza, yani boyutuna uygun şekilde bir tane göz yapıyor. Yani göz bebeğini falan yapıyorum. Şu şekilde. E, şimdi şöyle şuraya da göz bebeğini yapacağız. Ben e, bunu da böyle başka, yani başka değil ama böyle yani yine ben YouTube'dan öğrenmiştim bu, bu şekilde yapmayı da. Böyle normal parlayan kısımlarını falan yapıyoruz. Şu şekilde ya da şu şekilde. Sonra şuralarda e, bu gözün renkli kısımlarını yapıyoruz. Ama tabii biz renkli bir çalışma yapmayacağımız için bunu gri ve siyah gibi tonları kullanaraktan yapıyoruz. Şu şekilde. Ardından biraz daha şuraları belirginleştiriyorum ben genel olarak. Şu şekilde.
Şimdi e, buradan kirpiklerini yapacağız. Genel olarak kirpikleri e, şu şekilde çizgi çizgi yapıyorlar. Ama normal insan gözüne bakacak olursak böyle sanki birbirine yapışık gibi birbirinin ardından geldiğini görebiliyoruz. O yüzden yap- birbirine yapışık gibi yapacağız. Şu şekilde. Tabii yine aralarda boşluklar olacak yani. Yaptıktan sonra yine aynı şekilde ama biraz daha kirpikleri e, kısa tutarak ve daha az belirgin yaparaktan, biraz daha az belirgin yani yaparaktan şu şekilde <clears throat> alt kirpiklerini yapıyoruz. Sonra üstte kaşımızı yapacağız. Bunun için yine üç tane şöyle büyükten küçüğe doğru bir, e, şey yuvarlak yapıyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Sonrasında şöyle tamamen büyük olmaması için tamamen yuvarlakları değil de biraz daha şöyle ortasından doğru bir tane çizgi yapıyoruz. Şöyle. Bana şu an çok kalın geldi. O yüzden biraz daha inceltmek için şöyle üstünü silip yine daha incesini şöyle yapıyoruz. Evet, böyle sonrasında pardon sonrasında böyle e, ka kaş kıllarını yapıyoruz. Şöyle. Ben e, gözü bu şekilde yapıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz e, like atıp abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.